Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, şimdi tabii İYİ Parti Grup Başkan Vekili meclis faaliyetleriyle gündeme gelmiyor, ortaya çıkardığı polemiklerle gündeme gelmeyi seviyor. Çünkü öbür tarafta bir şey yok, boş. Bir de biraz Arapça biliyor galiba ama Arapçayı da böyle işine geldiği gibi kendince uydurarak söylüyor. İşte AKP şeytan taşlı mıdır? O AKP değil, AKB. Arapçayı da çarpıtmamak lazım. Bir de biz şöyle bir laf etti, onu anlamadık. Ne demek? Yani burada örtülü bir tehdit mi var? İp işte şunu yapar, boyna dolanır falan filan. Biz kefenimizi sırtımıza giydik. Bunun örneğini de 15 Temmuz'da gösterdik. F-16'lara, tanklara, bombalara göğsümüzü gere gere milletimiz için, demokrasimiz için göğsümüzü gerdik. Aslanlar gibi mücadele ettik. Bunun örneğini de gördük. Bize yürü diyenler askerlerin alanlarını açtırıp gidip belediye başkanının evinde bacak bacak üzerine atıp kahvesini içtiler. Bu kadar basit. 15 Temmuz'da ortada.
Evet, peki. Şimdi bu konuyu daha fazla uzatmamıza gerek olmadığı kanaatindeyim. Söz isteyen mi var? Peki, size de söz verelim. Sonra da toparlıyoruz arkadaşlar.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, Fahrettin Kayhan, Kadıköy İBB Meclis Üyesiyim. Bir haftadır burada, geçmişte bu mecliste grup başkan vekilliği yapmış bir arkadaşınız olarak bir haftadır bu mecliste üzülerek bazı şeylere şahit oluyorum. AKP Grup Başkan Vekili ve AKP adına söz alan komisyon başkanları ve grup sözcüleri karşısındaki siyasi partilerin, milyonlarca oy almış siyasi partilerin temsilcilerine bu meclise yakışmayacak bir şekilde ifadede bulunuyorlar. Geçmişte Ergün Turan buradaysa bilmiyorum hatırlar. Ömer Lütfü Arı burada. Diğer arkadaşlarımız var, tanıdıklarımız burada. Biz eleştirilerimizi yapar, nezaket ve zarafet içerisinde eleştirimizi yapar, aynı şekilde de cevabını alırdık. Ama ben bu süreçte AKP'li arkadaşlarda müthiş bir telaş, müthiş bir saldırganlık, müthiş bir hakaret dili görüyorum. Şimdi dün AKP Grup Başkan Vekili Sayın Tevfik Göksu, Hukuk Komisyonu Başkanı Muhammed Bey, diğer söz alan Grup Başkanı Vekili arkadaşlarımız bizim ittifakımız olarak Millet İttifakı'nın üyelerine yancı, yağcı gibi bu meclise yakışmayan ifadelerde bulundular. Türkiye'de ittifaklar var. Cumhur İttifakı var, İyi Parti İttifakı var. Bu kelimeleri kullanırken AKP Grup Başkanı Sayın Tevfik Göksu yanındaki MHP'li arkadaşlarını üzdüğünü, onlara bilerek ve bilmeyerek hakaret ettiğini farkında değil mi acaba? Ayıp. Milliyetçi Hareket Partisi devlet deneyimi olan, devlet tecrübesi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nden sonraki en köklü, en eski partidir. Şimdi birileri de kalksın böyle bir ifade mi kullansın? Yakışmıyor bu meclise. Yine söz alan AKP Grup Sözcüsü Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bir belediye başkanının evinde saklandığını ifade ediyor. Sizin genel başkanınız, sizin başbakanınız o süreçte neredeydi? Dün dinleyin, dün İYİ Partili arkadaşlarımız Sayın Tevfik Göksu'nun bir tweetiyle ilgili burada bir pankart, bir şey gösterdiler. Tevfik Bey oradan hemen başlıyor. AKP'lilere FETÖ ile ilgili bir şey söylendiği zaman hemen bir milat koyuyorlar. Neymiş? 17-25 Aralık'tan sonra, 2013 17-25 Aralık'tan sonra ben buradan soruyorum. Ben buradan soruyorum. 2013 17-25 Aralık'tan sonra hangi yargıcı tutukladınız?
Şimdi değerli meclis üyem.
Hangi komutanı görevden aldınız?
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Hangi FETÖ'cü emniyet müdürünü görevden aldınız?
Bakın konumuz, toparlamanızı rica edeceğim.
Ne zaman kafanıza bomba yağdı?
Bakın konumuz Ayasofya.
Ne zaman halkına kurşun sıkıldı? Ne zaman kafanıza silah dayandı? Ondan sonra operasyona başladınız.
Arkadaşlar.
17-25'ten sonra kimi görevden aldılar?
Arkadaşlar.
Yargıda 12 Eylül 2010'da bir referandum yapıldı. Fethullah efendileri oturdu masaya, kendilerine pazarlık yaptı. Yargıtay'a 120 tane hakim atadı, yüksek, yüksek yargıç atadı. 17-25'ten sonra hangisini görevden uzaklaştırdılar? Ne zaman ki 15-16 Temmuz'da kafalarına silah dayadı, ondan sonra düşman oldular.
Peki.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli subayları onurlarından, gururlarından dolayı haksız itham edildiği için intihar ederken ona sebep olanların avukatlığını yapıyorlardı.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Hayır, bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Şimdi bakın Ayasofya ile ilgili konuşacaksak devam edelim. Konu nereden nereye geldi? Ben toplantımızın başında lütfen sizlere uyardım arkadaşlar.
Tamam, herkesi uyarıyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar, bu meclisin kullandığı dil ve üslupla ilgili olarak grup başkan vekillerimiz dün bir araya geldiler. Bu rahatsızlıklarınızı hepsi orada paylaştı. Hepsi bir araya gelip bu konuda ortak bir tavır sergilenmesi gerektiğini ifade ettiler ve buna hepimizin uygun bir şekilde davranması icap eder. Ben sizi gayet iyi anlıyorum. Lütfen sözlerinizi tamamlayın. Bu uyarınızı dikkate alsın herkes.
Tamamlıyorum. Tamamlıyorum Sayın Başkan.
Tamamlayın ve konumuza devam edelim.
Tamamlıyorum Sayın Başkan. Tamamlıyorum Sayın Başkanım. Şimdi arkadaşlarımız sürekli 17-25'i milat yapıyorlar. Ben bir eski bu mecliste görev yapmış bir grup başkanı vekili olarak, şu anda da bir belediye meclis üyesi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir meclis üyesi olarak ben arkadaşlarımı öneriyorum. Dün Tevfik Bey diyordu ya, yüreğiniz varsa genel başkanınızın, belediye başkanınızın tweetlerine bakın. Buradan sesleniyorum. Yürekleri varsa, yürekleri varsa gelin bir araştırma komisyonu kuralım. 2004'ten 2020'ye kadar hangi cemaata, hangi vakıfa, hangi kuruluşa İstanbul'un arsalarını parsel parsel vermişler? Cumhuriyet Halk Partisi neyi kullanmış?
Tamam.
AKP neyi kullanmış?
Peki.
Tek tek araştıralım. Yüreği yetiyorsa, yüreği yetiyorsa, Tevfik Göksu'nun yüreği yetiyorsa, AKP'lerin yüreği yetiyorsa, araç için, işten atılanlar için komisyon kuruyorlar. 2004'ten 2020'ye kadar olan bütün tahsisleri araştıralım.
Tamam, tamam. Toparlayalım lütfen.
Kim ne oy kullanmış araştıralım.
Tamam. Evet arkadaşlar. Konuyla ilgili
Böyle ucuz kahramanlık yok.
tamam. Tamam, teşekkür ediyorum.
Böyle ucuz kahramanlık yok.
Kapatıyoruz konuyu.
Parsel
Arkadaşlar daha fazla gerginlik istemiyorum lütfen.
kendi genel başkanlarının
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen. Herkes yerine otursun lütfen.
oturun, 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 oturun.
Arkadaşlar lütfen herkes yerine otursun.
Araştırma komisyonu kuralım. Kalkmayın ayağa.
Değerli meclis üyeleri.
Araştırma komisyonu, araştırma. Varsa yüreğiniz araştırma komisyonu kuralım. Var mı yüreğin?
Arkadaşlar lütfen yerlerimize oturalım.
Var mı yüreğin? Böyle ucuz kahramanlık yok. Dün Sayın
Arkadaşlar lütfen o mikrofonları kapatın.
Tevfik Göksu söylüyordu.
Mikrofonları kapatın. Arkadaşlar herkes yerine otursun lütfen. Tamam, oturuma bir 10 dakika ara veriyorum.
Alo arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bakın, bu tablo İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne yakışan bir tablo değil. Rica ediyorum. Lütfen herkes yerine otursun. Ara verdim. Zaten 5 dakika ara verdim. Lütfen yerlerimize oturalım. Grup başkan vekillerimizi de odamda bekliyorum.
Şerefsiz genel başkanınıza bakın diyor. Bakın şerefsiz.
Olmaz. Hayır, lütfen. Biz bu üslubu kabul edemeyiz. Lütfen. Arkadaşlar arayı verdim. Lütfen herkes sakinleşsin. Yerlerine otursun. Grup başkan vekillerimizi yukarıda odamda bir 10 dakika misafir edeyim, ağırlayayım. Ondan sonra devam edelim. Lütfen herkes sakinleşsin.